Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biz de yarışma yapmaya karar verdik Lia ile. Yarışmamızın adı The Parkour olacak yani.
<laughs> Öyle bir parkur işte. Bu parkuru kendi yaptı bu arada.
Neyse, bu videoda da parkuru gezdireceğiz size.
Wow.
Ee, beş,
Ee, kırmızı takım ve mavi takım var.
evet, iki tane takım olacak.
Başlayalım.
İki takımda da beş tane, iki her takımda,
Parkur gezelim. Ay yani. Ee, burayı kendi düzeltecek bu arada.
evet arkadaşlar, o da şey oldu.
Yanlışlıkla şey checkpoint koymamış.
Şey, iki takımda da beş oyuncu olacak arkadaşlar. Onları biz yoruma yazanlardan, katılmak isteyenlerden seçeceğiz.
Yanlış gitti. Neyse ben senin başa gideyim şimdi, dur.
Yok.
Baştan yapacağım ya.
Bu arada her turda arkadaşlar yarışma e, alanı değişiyor. Ve oyuncu
Bir dakika, biz mi seçeceğiz oyuncuları yoksa e, ilk yorum atanlar mı?
ben seçeceğim.
Tamam, bu arada yorum, e, yarışmacı yani yorum, ilk yorum atan kişiler ilk yorum, yani yorum atan kişi olsun.
Yorum atan kişilerden katılmak istiyorum derlerden çarkla seçeceğiz biz.
Evet, siz yorum atabilirsiniz. Katılıyorum yazan kişileri seçeriz zaten.
Ee, katılamayan kişiler ise adını kodunu yazarak, yani adını kodunu yazmasına gerek yok aslında.
Çarpı.
İzleyici olarak gelebilir çünkü izleyicilere özel çok güzel bir yer yaptım ben. Ama arkadaşlar şimdi haksız
Ama bana kodlarını yazmana gerek bu arada.
gerekmiyor arkadaşlar çünkü şey e, davet etmeyeceğiz.
İnsan davet edeceğiz.
E, deneyim kısmına girip kendi E T yetmiş on sekiz yazdığınızda e, benim deneyimlerim çıkıyor. Orada The Parkur'u seçince benim deneyimim oluyor yani arkadaşlar.
Ve ama ben ama bir şey diyeceğim bu arada. Ee, e, ilk yorum atan kişileri seçeceğiz. Böyle kafamıza göre seçmeyeceğiz.
Hayır, çarkla seçeceğiz.
Ya evet, çark seçecek ama iyi yorum atan kişileri koyacağız çarka. Katılıyorum yazanlar.
Tamam.
Ve bu arada
Bir kere söylemene gerek yok. Arkadaşlar şey iki tane bu arada bir şey demeye çalışıyorum kaparsan.
buraya izleyicilerin yeri. Tam şöyle.
<laughs> Şey arkadaşlar e, şimdi şey demeyin.
Salıncak var. Burası salıncak var.
Kırmızı takım için neden e, kırmızı takımın izleyiciler için neden yer yapmadın demeyin. Onları yapmaya daha vaktim olmadı. Onları da yapacağım ama şimdilik burayı kullanacağız yani.
Salıncak, salıncaklar çok güzel. Şimdi nereye gidelim? Ee, ne var ya?
Bir de izleyici kabinleri var, beni takip etmiyor.
Hı. Ha evet. Ama oraya izleyici kabinleri mi?
Yok, izleyici kabinleri diyorum ya. Şey, yarışmacıların mola alanları var yani çünkü her şu şekilde oluyor oyunlar yani. Burası bu arada mavi takımın.
Yani işte mola veriyorlar. Mavi takım.
Ee, şu şekilde her video, her yarışmada e, iki takımdan iki kişi seçiyoruz. O iki kişi yarışıyor. E, o iki kişi yarışırken diğer kişiler burada dinlenebilir ya da takım arkadaşlarının izleyicilerinden destekleyebilir.
Ama izleyiciler buraya giremiyor.
Ve şey, iki takımdan kişi de bu parkuru üç kere tamamlıyor. Kim üç kere de daha fazla yaparsa o kişi arkadaşlar, o kişinin takımı kazanıyor ve diğer takımdan e, bir kişi elenmiyor aslında.
Eğleniyor. Eğer misin?
Elenmesin mi? Ona karar vereceğiz. Sabite yazarız.
Arkadaşlar neyse işte bu şekilde oluyor yarışma.
Evet, şimdi kırmızı takımın yerine gidelim.
Her bölümde farklı kişi oluyor. Şimdi kırmızı takımın, takımın kabin yeri.
Takımın.
Bu arada arkadaşlar ben kırmızı takım, takıma katılmak istiyorum, ben mavi takıma katılmak istiyorum diye yazmayın. Ee, siz sadece katılmak istiyorum yazın, biz seçeceğiz.
Çark, bir dakika, biz çarkla seçeceğiz. Çarkla mavi takım, kırmızı takım ama yazabilirim.
Evet, onu öyle yapacağız. Bu yüzden ben kırmızı takıma katılmak istiyorum, istiyorum.
Evet. Ve çarkı video çekeceğiz.
Maviye katılmak istiyorum falan yazmayın.
Ya kırmızıların yeri daha güzelmiş ya.
Yo.
Abi ben de kırmızı aldım. <laughs> Ay şimdi ya ama çok güzelmiş.
Ne alaka? Ne alaka? Normal, sadece iniş çıkış yeri.
İniş çıkışı güzel bu arada. Pasta yapmışsın. Yiyesim geldi.
Çünkü başka iniş çıkış yapacak bir şeyim yoktu.
Ay. Nereye gidiyoruz ya?
Zaten paramı da bitirdi bu parkur. Neyse arkadaşlar, parkurumuz bu şekildeydi yani. Bu arada izleyicilere, izleyici olacaklar için kurallar var arkadaşlar. Kurallar şunlar. İzleyicilerin oy, e, oyuncuların mola kabinine girmek, girmeleri yasak. İzley, oyuncular yarışmadayken izleyicilerin önüne geçmek ya da e, izleyici yerinden inmek yasak arkadaşlar.
Önüne geçmek falan yasak. Oturacaklar.
Eğer bunlara oturmak zorunda değil, orada salıncak falan da gidilebilir ama oradan inmek yasak arkadaşlar.
Ha, sancaklar.
Eğer bu kurallara uymazsanız izleyicileri atmak zorunda olacağız.
Evet, hoşçakalın.
Bu arada saatler daha belli değil. Onları söyleyeyim.
Evet, onu paylaşacağız. Hoşçakalın.